Bunlar, bu olağanüstü hadiseler, kültürün mucize dediği, Kur'an'ın ayet dediği bu olağanüstü hadiseler, ayetlerden bir parçadır bunlar. Kimin ayeti? Allah'ın ayeti.
Allah'ın ayetleri.
Kafir toplulukların talebi üzerine gelmiştir bunlar. Kafir topluluklar bunlara verildiğinde eğer iman etmemişlerse, çünkü çoğu iman etmedi ve isyan etti ve helak oldular sonunda.
Helak oldu, evet.
E bu böyle geliyor. Şimdi bu olmayan kavram ama Kur'an ayet dediği Hazreti Peygamber'e verildi mi? Bu nübüvvetle ilgili değil, gördük. Kur'an'ın içinden, Kur'an okuyan herkes görür. Bu nübüvvetle ilgili bir şey değil. Nübüvvetle ilgili tek şey vardır. O Nebi'nin ağzından çıkan vahiy cümlesidir.
Evet.
Bir Nebi'nin nübüvvetini ispat edecek tek şey odur. Zaten iman da gaybı olduğu için e, peygamberin biz Cebrail'le ilişki kurduğunu görmüyoruz ki. Yani yoksa biz e, Muhammed bin Abdullah'a, Abdullah'ın oğlu Muhammed'in şahsına, vücuduna değil, onun nübüvvetine iman ediyoruz.
Getirdiği mesajı.
Tabii. Yani nübüvvetine, yani o bir kaynakla ilişkili, Allah'la ilişkili. Dolayısıyla ondan aldığı bilgileri bize getiriyor. Biz ona iman ediyoruz. Dolayısıyla onun doğruluğunu ispat edebilecek tek kaynak vahiydir. Vahiy cümleleridir. Bu Kur'an'dır yani Hazreti Muhammed için.
Evet.
Şimdi bu Kur'an'a bakıyoruz. Allah peygambere verdi mi böyle bir şey? E, müşrikler istediler. Müşrikler çok istediler. Allah-u Teala dedi ki hayır, sizden öncekiler inkar etti. İşte bizi ayet göndermekten alıkoyan şey öncekilerin inkar etmesidir.
İsra elli dokuz, evet hocam.
Evet. Sonra istemeye devam ettiler. Allah dedi ki bütün ayetleri görse, göstersek de onlar yine iman etmezler.
İman etmez. Hatta e, Ankebut suresinde onlara size Kur'an'ı indirmemiz onlara yetmedi mi?
Evet. Yine Hazreti Peygamber'e diyor ki onlara de ki ben bekliyorum, siz de bekleyin de.
Size bekleyin, evet.
Böyle ayetler var. Ama Hazreti Peygamber'inden de kalbinden geçti. Çünkü öyle millet nübüvvet görevini kolay bir iş zannediyor.
Evet.
Hayatta en ağır görevlerden biridir. Öyle herkesin kaldıracağı bir iş değil.
Kesinlikle.
Yunus Aleyhisselam'ın örneği onun için verilir. Öyle zor, çok zor bir hadisedir. Yani bir beşerin başına gelebilecek en büyük nimettir. Ama o nimetin kendine göre büyük külfeti vardır.
Hocam e,